Çiğ nohutla yaptığımız, herkesin severek yiyeceği falafel tarifimiz iddia ediyoruz yeni favori köfteniz olacak. Tarif için önce nohutları 8-9 saat ya da bir gece önceden içme suyunda beklettim. Suda beklettiğim nohutları, baharatları ve yeşillikleri blenderda çektim. Sonrasında tercihen 1 saat buzdolabında beklettim. Ölçü kaşığı ile birbirine yakın büyüklükte parçalara yuvarlak şekiller verdim. Sonrasında tavada zeytinyağını ısıttım ve iki tarafını da kızarttım. Siz arzu ederseniz fırında ya da airfryer'da da kızartabilirsiniz. Son olarak yoğurt sos ve taze nane ile de servis ettim. Şimdiden herkese afiyet olsun.